Böyle kişiler var. Mesela hem köpekleri sokaktan koruyup kollar evine götürür ama yaşlı birisini de gider kovar. Mesela çocuklar aç, sefil sokakta görür, onlarla muhatap dahi olmaz. Ama köpeğe çok titizdir. E, sorduğunda çok temiz kalpli olduğunu, o yüzden bu kadar titiz olduğunu söyler. Bu tarz bir temiz kalplilik olmaz tabii. Mazlum, masum bir kadını dövmek, e, savunmasız bir kadını dövmek ahlaksızlıktır ve adiliktir. E, ve soysuzca bir tavırdır. Yani bir yiğitlik değildir. Bu bir insanın üstünlüğü değil de daha aşağılık olduğunu, daha adi olduğunu, kötü olduğunu gösterir. Yani üstünlük alameti akıldır, güzel ahlaktır, değil mi? Nezakettir, akıllı konuşmaktır, yerli yerince hareket etmektir. Aptalca, ahmakça hareketler ne zamandan beri üstünlük oldu? O zaman yani e, filler, e, diğer e, mesela timsahlar, başka bizonlar, şunlar bunlar falan daha üstün olması gerekiyor onların düşüncesine göre. Çünkü onlar mesela bir insanla karşılaştığında bir boynuz darbesiyle yerle bir edebilir. Bir fil de alır insanı hortumuyla yerden yere vurabilir. Bu onun üstün olduğunu göstermez. Bu onun hayvanlığını göstertir. O da onun hayvanlığını göstertir.